Sevgili öğrenciler, 12. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve ATATÜRKÇÜLÜK dersine hoş geldiniz. Bu dersimizde ders kitabımızın sayfa 46, 47 ve 48. sayfalarında yer alan birinci ünite değerlendirme sorularını hep beraber cevaplamaya çalışacağız. Okullarımız bir süre daha uzaktan eğitime devam edecek. Sınavlarımız bir süre daha ertelendi. Ama biz çalışmaktan vazgeçmeyeceğiz ve okullar açıldığında da yapacağımız sınavları bu ünite değerlendirme sorularından yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. Şimdi birinci kısma geleceksek arkadaşlar, ders kitabımızın sayfa 46'ında yani boşluk doldurma sorularımızla bu işe başlayalım. İlk başta Mustafa Kemal'in doğduğu ev bugün nokta nokta sınırları içerisinde bulunmaktadır. Buraya Yunanistan'ı getireceğiz arkadaşlar. Yani Mustafa Kemal Selanik şehrinde 1881 yılında dünyaya geldi. Selanik'te Yunanistan sınırları içerisinde yer alıyor. Yalnız burada bir bilgi daha vermek istiyorum. Bazen öğrenciler şöyle sorularla gelebiliyor. Hocam bugün Selanik, Yunanistan ayrı bir ülke. Mustafa Kemal orada doğdu, acaba Türk değil mi gibi bazı sorularla karşılaşabiliyoruz. Unutmayın arkadaşlar, bir zamanlar Yunanistan Osmanlı Devleti'nin toprağıydı. Yani o gün Osmanlı'nın memurları ya da hatırlayın kuruluş devrinde fethettiğimiz topraklarda kalıcı olabilmek için uyguladığımız iskan yani yerleştirme politikası sayesinde biz bugün Yunanistan, Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ, Romanya, Bosna Hersek, Kosova gibi Balkanlardaki topraklarda hala Türk ve Müslümanlar vardır. Bunlar Bulgar, Yunan, Sırp değillerdir. Bunlar Türk ve Müslümanlardır arkadaşlar. Yani unutmuyorsunuz, Mustafa Kemal Yunanistan'da doğmuş olabilir ama o gün Yunanistan Osmanlı toprağıydı diyeceğiz. Zaten Mustafa Kemal'in ataları da Aydın göçmenidir diye biliyoruz arkadaşlar. İkincisi, Mustafa Kemal nokta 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 teğmen rütbesiyle mezun olmuş ve göreve başlamıştır. Buraya da arkadaşlar Mustafa Kemal İstanbul Harp Okulu'ndan mezun olduğunda teğmen rütbesini almıştır. Yani buraya İstanbul Harp Okulu'nu yazacağız. Üçüncüsü, Birinci Balkan Savaşı 8 Ekim 1912'de ilk olarak nokta noktanın Osmanlı'ya saldırısı sonrası başlamıştı. Hatırlayın arkadaşlar, Birinci Balkan Savaşı'nda Sırbistan, Bulgaristan, Yunanistan ve Karadağ birleşerek Osmanlı'ya saldırmışlardı. Ve Osmanlı'ya ilk saldıran arkadaşlar Karadağ Savaşı başlatacaktı. Buraya da Karadağ'ı getireceğiz. Dördüncü soru, İtalya ile Trablusgarp Savaşı sonunda nokta nokta imzalanmıştır. İtalyanlarla Trablusgarp Savaşı sonunda, hatta Kuzey Afrika'daki son toprağımızı kaybedeceğimiz Uşi Antlaşması imzalanmıştır. O zaman buraya da Uşi Antlaşması'nı getireceğiz. Cevaplarını ekrana getiriyorum tekrardan arkadaşlar.
Sonra doğru yanlış sorularımıza geçelim. Şimdi ben doğru olanların başına şöyle bir işaret yapacağım. Yanlış olanlara da eksi işareti yapacağım arkadaşlar. Şimdi birincisi, Mustafa Kemal doğduğunda Osmanlı Devleti'nde meşrutiyet yönetimi bulunmaktadır diyor. Şimdi 1881 arkadaşlar, 1876 yılında evet birinci meşrutiyete geçtik. Fakat meşhur 87, meşhur 77-78 yani Osmanlı-Rus Savaşı çıkıyor. 93 Harbi çıkıyor 1877 ve 78'li yıllarda. Bu savaşı işte parlamentoda Sultan Abdülhamit'i eleştiriler başlayınca Sultan II. Abdülhamit de bir süreliğine, ki 30 yıllığına olacak bu, meclisi kapatıyor. Yani meşrutiyeti kapatıyor. Tekrardan monarşi rejimine geçiliyor aslında Osmanlı Devleti'nde. O zaman Mustafa Kemal'in doğduğunda Osmanlı Devleti monarşiyle yönetiliyordu. Meşrutiyetle değil. Bu yanlış bir ifade diyoruz. İkide Mustafa Kemal 1903'te Manastır Askeri İdadisi'nden, İdadi Lise demek arkadaşlar, mezun olmuştur. Buna bakalım şimdi 1903'te Mustafa Kemal neredeydi? Harp Akademisi'ndeydi arkadaşlar. Yani İstanbul'daydı. Yani 1903'ten önce Manastır Askeri İdadisi'ndeydi. O zaman bu ifade de yanlış bir ifadedir. 3. Mustafa'ya matematik öğretmeni Yüzbaşı Sabri Bey Kemal adını vermiştir. Evet, bunun da hikayesini duymuşsunuzdur arkadaşlar. Sen Mustafa, ben Mustafa, bundan sonra senin adın Mustafa Kemal olsun demiştir. Kemal olgunluk anlamına gelmekteydi. Dördüncüsü Fransız İhtilali, yani üçüncü ifade doğru bir ifade. 4. Fransız İhtilali ve Sanayi İnkılabı Birinci Dünya Savaşı'nın iki önemli nedenidir. Bu da doğru bir ifade arkadaşlar. Yani Birinci Dünya Savaşı'nda evet sanayi inkılabı, yani sömürgeciliğin artması veya Fransız İhtilali her milletin kendi devletini kurma politikası gibi sebeplerden dolayı, yani milliyetçilik ve sömürgecilik, yani Fransız İhtilali ve sanayi inkılabı Birinci Dünya Savaşı'nın iki önemli nedenidir. Bu da doğru bir ifade. 5. Birinci Dünya Savaşı'nda Kanal cephesinin, yani Süveyş kanalından bahsediyor, Mısır bölgesinden bahsediyor. Kanal cephesinin açılma nedenlerinden biri Mısır'ı İngiltere'den geri alma isteğidir. Bu da doğru arkadaşlar. Osmanlı Devleti Kanal cephesinden bir operasyon yaparak Mısır'ı tekrardan Osmanlı toprağı haline getirme gibi bir düşünce içerisine girmiştir. Doğru. 6. Mondros Ateşkes Antlaşması görüşmelerinde İtilaf Devletleri'nin temsilcisi Amiral Harburt'tur diyor. Bu yanlış bir ifade arkadaşlar. Mondros Ateşkes Antlaşması'nda İngilizlerin mesela hani onların temsilcisi İngilizlerin Akdeniz filosu komutanı var. Amiral Kaltoporna diye bir adam. Bizi ise Bahriye Nazırımız Rauf Bey temsil edecektir. Yani Amiral Harbord burada yanlış bir ifadedir diyeceğiz arkadaşlar. Yine bunun cevaplarını da kısa bir süreliğine ekrana getiriyorum arkadaşlar. Defterinizden lütfen anlayarak işaretlemelerinizi yapınız. Sonra C'de aşağıda bazı sorular var. 9 tane klasik sorular var arkadaşlar. Bunları tek tek ne yapacağız şimdi? Yorumlayarak cevaplayacağız. Tabii sınavlarda karşınıza çıkarsa bunların aynısını istemiyoruz. Yani şu ana hatlardan gidiyorsunuz ama kendi fikirleriniz, kendi yorumlarınızı işin içine katarak bunları istiyoruz. Birinci soru. Mustafa Kemal'in fikir hayatını etkileyen tarihi olaylar nelerdir demiş arkadaşlar. Şimdi Mustafa Kemal Osmanlı Devleti'nin parçalanma ve çöküş sürecini yaşadığı bir süreç içerisinde dünyaya gelmiştir. Mustafa Kemal'in doğup büyüdüğü günlerde Osmanlı Devleti ve dünya iki büyük gelişmenin etkisi altındaydı. Bunlardan bir tanesi sanayi inkılabıydı. Yani hızlı seri üretime geçişti. Diğeri ise 1789 Fransız İhtilali ile milliyetçiliğin, hukuk devleti olmanın, demokrasinin, eşitliğin, adaletin ön plana çıktığı düşüncelerdi. 1789 yılında Fransız İhtilali sonrasında ortaya çıkan milliyetçilik akımının etkisiyle Osmanlı Devleti'nin Balkan topraklarında yaşayan azınlıklar bağımsızlık amaçlı isyan etmeye başladılar. Yani mesela bir Sırplı Sırbistan'ı kurmak için Osmanlı'ya isyan etti. Bir Yunanlı Yunanistan'ı kurmak için, bir Bulgar Bulgaristan'ı kurmak için, yani Fransız İhtilali ile beraber her millet kendi devletini kurmak için imparatorluk sınırları içerisinde ne yaptı arkadaşlar? İsyan etmişlerdir. Bu olaylar Mustafa Kemal'in imparatorlukların parçalandığını görmesine ve ulus devlet modelinin benimsenmesini sağlamıştır. Yani Türk ulusunun kurduğu devlet, Bulgarların kurduğu devlet, Yunanların kurduğu devlet gibi. Atatürk'ün fikir hayatını etkileyen önemli olaylardan biri de Birinci Dünya Savaşı'dır arkadaşlar. Bu savaşın sonunda yurdumuz işgale uğramıştır ne yazık ki. Tarih boyunca bağımsız yaşamayı ilke edinen Yüce Türk milleti esir edilmek istenmekteydi. Padişah ve İstanbul hükümeti işgallere karşı ne yazık ki o dönemde tepkisiz kalmıştı. Bu durumda Osmanlı Devleti'nin fiilen yıkıldığını gören Mustafa Kemal, onun yerine milletin egemenliğine dayanan yeni bir Türk devleti de kurma kararı vererek İstiklal davasını Yüce Türk milletiyle beraber başlatmıştı diyeceğiz arkadaşlar. İkinci soru, Mustafa Kemal'in öğrenim gördüğü askeri okulların Mustafa Kemal'in hayatına nasıl etki sağlamış? Buna bakalım. Bir, o okul hayatı içerisinde neler yaptı? Bir kararlılık olarak etkisi bulundu okul hayatına. Vatan sevgisi ciddi anlamda kazandı. Askeri zekasının gelişmesi ve daha çevik ve zeki olması ki bunları da daha da çoğaltabiliriz arkadaşlar. Bunlar yeterlidir. 3. Mustafa Kemal'in askeri başarılar elde etmesinde daha çok hangi kişilik özellikleri etkili olmuştur? Açıklayın diyor. Burada ileri görüşlülüğünden bahsedelim ilk başta arkadaşlar.
Askeri başarısında çok etkili olacaktır. Son derece dikkatli ve her şeyi en küçük ayrıntısına kadar hesaplayan bir kişidir Mustafa Kemal. Küçük olaylardan büyük sonuçlar çıkarabilmiştir ve son derecede doğru karar verebiliyordu. Yani ileri görüşlü olması ve karar verebilir olması. Atatürk Birinci Dünya Savaşı'nın çıkacağını, Almanya'nın yenileceğini önceden öngörmüştür ve bunu da dile getirmiştir arkadaşlar. Kesinlikle ileri görüşlü bir liderimiz vardı. Rehberlik özelliği sayesinde Kurtuluş Savaşı yani İstiklal Harbimizde Türk halkına rehberlik ederek vatanı düşman işgalinden kurtarmıştır. Ümitsizliğe yer vermemesi de onun bir kişilik özelliğidir. Yani umutsuzluğa kapılmayıp düşmanların elinden vatanı kurtarması yine onun ümitsizliğe yer vermediğini bize kanıtlar. Kişilik özellikleri arasındadır. Vatanseverliği ki tartışılmaz, Atatürk ciddi anlamda bir vatanseverdir arkadaşlar. Yoksa ta Kuzey Afrika'daki Trablusgarp'ta ne işi vardı, değil mi? Atatürk'ün en önemli kişilik özelliklerinden biri vatanseverliktir. Vatan savunması için hiçbir fedakarlıktan da kaçmamıştır ki ömrünü vatana adamış bir liderdir diyeceğiz. Dördüncü soru. Osmanlı Devleti'nin içinde bulunduğu siyasi ortam Mustafa Kemal'in fikir hayatının oluşmasında nasıl etkili olmuştur? Yani Osmanlı'nın son dönemlerinden birazcık bahsedeceğiz. Meşrutiyetin gelip sonra istibdat yani baskıcı dönemin gelmesi, isyanların çıkması, bunlardan şöyle kısa seri ve kronolojiye uyarak, zamanlamaya uyarak bahsedeceğiz. 1876 yılında Osmanlı Devleti'nde rejim değişti. Birinci Meşrutiyet ile beraber milletin meclisi olan Meclis-i Mebusan açıldı. Ve dönem içerisinde çıkan Osmanlı-Rus Savaşı ile parlamento dediğimiz meclis kapatıldı. 30 yıl tekrardan monarşi yani tek bir kişinin idaresiyle devlet yönetildi. O dönemde kurulan Türk tarihinin ilk siyasi partisi olan ve tıbbiyeli subaylar tarafından kurulan İttihat ve Terakki'nin baskısıyla ikinci meşrutiyet ilan edildi ve kapatılan parlamento yani Meclis-i Mebusan tekrardan açıldı. Ve çıkan 31 Mart isyanı ki Türk tarihinde ve Osmanlı tarihinde mevcut rejime karşı çıkan ilk isyandır ki o günkü mevcut rejim monarşi rejimidir. İsyanı meşrutiyet rejimidir. İsyanı çıkartanlar meşrutiyeti kapatıp tekrardan monarşiye dönmek istiyorlar arkadaşlar. Bu 31 Mart isyanının meşrutiyetçiler tarafından bastırılması ile de ülkede meşrutiyet rejimi güçlendi. Yani monarşi isteyenler burada bir susturuldu diyebiliriz. Mustafa Kemal bu kargaşa ortamında halkın iradesine dayalı bir yönetim şeklinin olması gerektiğini her zaman savundu. Yani milli egemenliği ilke edinmiş bir liderdir arkadaşlar. Osmanlı'nın son dönemlerine hayatımıza giren parlamenter yani meclisli sistem Mustafa Kemal'i ciddi anlamda etkilemiştir diye <clears throat> biliriz.
Beşinci soru, Mustafa Kemal'in aldığı eğitimde ailesinin rolü nedir? Sizin eğitim hayatınızda ailenizin etkisi nedir? Bunu da kendinizle ilgili açıklayacaksınız. Şimdi bir, öğrenim çağına gelen Mustafa'nın okula yazdırılması için anne ve babası hazırlıklar yapmaya başladı. Zübeyde Hanım, Mustafa Kemal'in annesi, Mustafa'nın geleneklere bağlı eğitim öğretim veren mahalle mektebine gitmesini, dini konulara hakim bir insan olarak yetiştirmesini istiyordu. Yani annesi bu yönde bir fikir beyan ediyor. Babası Ali Rıza Efendi, ki kendisi gümrük muhafaza memurudur, yani Osmanlı Devleti'nin bir memurudur. Daha çağdaş eğitim veren okullara gitmesini arzuluyordu. Ki Mustafa Kemal de zaten özellikle askeri anlamdaki okullara girecektir ve bir komutan olarak oradan da mezun olacaktır. Sorunun devamında, yani sizin ailenizin eğitim hayatınız üzerindeki etkisi nedir kısmını da herkes kendi ailesinden örnekler vererek açıklayacak arkadaşlar. Ben kendi ailemden örnek verecek olursam, bir zamanlar okumak istemiyordum ama babamın benimle konuşması, bu konuda beni teşvik etmesi üzerine ben okumaya karar verdim ve Allah şükürler olsun ki öğretmenlik mesleğini elime aldım. Yani belli dönemlerde insanların ne düşüneceği belli olmuyor, ne yapacağı da belli olmuyor ama sizin etrafınızda iyi bir yönlendiriciniz varsa Allah'ın izniyle sonuna kadar gidiyorsunuz. Altıncı soru, Mustafa Kemal'in çocukluk yıllarında Selanik şehrinin siyasi, sosyal ve kültürel yapısının nasıl olduğunu açıklayın. Şimdi Selanik şehri kozmopolitik bir şehir arkadaşlar. Yani öyle bir tek bir kültüre sahip bir şehir değil. Şimdi yanlış anlaşılmazsa, şimdi mesela bir deniz kenarında yetişen bir insanla iç kesimde yetişen insanın kültürü, görgüsü, oturup kalkması, konuşması, her şey farklıdır. Yani iklim sertleştikçe insan da sertleşir mesela. Veya bir köyde yetişen biriyle şehirde yetişen bir insanın da hayat yapısı farklıdır. Şimdi Selanik bu noktada bizim için önemli. Mustafa Kemal'in doğum yeri olan Selanik, Müslüman, Musevi, Rum, Ermeni, Bulgar gibi türlü türlü milletlerin yaşadığı, türlü türlü dinlerin yaşadığı bir bölge arkadaşlar. Selanik halkının bu uyumu Fransız ihtilalinin yaydığı milliyetçilik akımının etkisiyle İngiltere, Fransa, Rusya gibi büyük devletlerin de ara bozuculuğuyla ne yazık ki bozulmuştur. Mustafa Kemal bu durumdan etkilenerek yaşamıştır ve bu durumlardan etkilenmiş ve hayatını bunlara göre şekillendirmiştir. Selanik ayrıca bir liman kenti olduğundan dolayı ticaret de oldukça yoğundur arkadaşlar. Atatürk bu ticari gelişmelerden de etkilenmiştir. Yani Atatürk'ün bu kadar çok vasıf sahibi olmasının sebeplerinden biri de aslında Selanik gibi kozmopolitik, ticaretin yoğun olduğu, Batı ile Doğu arasında bir geçiş güzergahı olan şehirde doğup büyümesi etkilidir diyeceğiz arkadaşlar.
Yedinci soru, 20. yüzyılın başlarında Osmanlı Devleti'nin siyasi durumunu açıklayın. Yani 1900'lerde Osmanlı Devleti nasıl bir durumdaydı? Şimdi 19. yüzyılda 20. yüzyıllarda Osmanlı Devleti açısından büyük değişimlerin yaşandığını ve devletin dağılma ve parçalanma sürecine girdiğini biliyoruz arkadaşlar. Avrupa'da yaşanan bazı siyasi ve ekonomik gelişmelerin etkilerini bu dönemde topraklarında Osmanlı Devleti hissetmeye başladı. Eski ekonomik ve siyasi gücünü ne yazık ki kaybetti. 1789 yılında gerçekleşen Fransız İhtilali ile demokrasi, özgürlük, eşitlik, adalet, laiklik ve milliyetçilik gibi düşünceler ki özellikle milliyetçilik bizi çok etkiliyor arkadaşlar. Bu düşünceler Fransa'dan başlayarak tüm Avrupa'ya yayıldı ki Fransız İhtilali evrenseldir, yani tüm dünyayı etkileyen bir ihtilaldir. Bu düşüncelerden Osmanlı Devleti de etkilenecektir ve Osmanlı sınırları içerisinde yaşayan azınlıklar, yani bir Bulgar, bir Yunanlı, bir Sırplı azınlıklar milliyetçilik akımının etkisiyle bağımsızlıklarını kazanmak için Osmanlı'ya karşı isyan edeceklerdir. Yani azınlık isyanlarını çıkartacaklardır. Bu ayaklanma sonrasında Avrupa kıtasındaki topraklarının çoğunu kaybeden ve sınırları daralan Osmanlı Devleti elinde kalan topraklarını korumakta oldukça da ne yapacaktır gençler? Zorlanacaktır diyeceğiz. Yani 20. yüzyıl kargaşa içerisinde çekilmenin yaşandığı, kayıpların yaşandığı bir dönemdir bizim için. Çanakkale Deniz ve Kara Muharebelerinin Türk ve dünya tarihi açısından şuradan devam edeyim arkadaşlar. 8. soru. Türk ve dünya tarihi açısından sonuçları nelerdir? Açıklayın demişiz arkadaşlar. Türkler için önemine bakalım. Ordumuz cesaretlendi. Savaşı kazandığımız için de büyük bir gurur duyduk arkadaşlar. Büyük bir donanmayı yendik biz orada arkadaşlar. Yine de bu bize büyük bir gurur duygusu hissettirmiştir. Atatürk burada aslında birazcık da ön plana çıkmıştır. Özellikle Çanakkale'deki kara muharebelerinde Mustafa Kemal 19. Tümen Komutanı olarak Anafartalar'da, Conkbayırı'nda düşmana karşı ciddi savunma savaşları ve saldırılarda gerçekleşmiştir. Bu yüzden Mustafa Kemal'in aslında Mustafa Kemal olarak ün salmasına sebep olan olaylardan bir tanesi de Çanakkale'dir arkadaşlar, unutmayın. Dünya tarihi açısından şöyle bir şey var arkadaşlar. O gün İngiliz ve Fransızlar Çanakkale'yi geçselerdi müttefikleri Çarlık, Krallık Rusya'sına yardım götürüp orada Çarlık Rusya'nın ömrünü uzatacaklardı. Fakat Çanakkale'yi geçemediler. Çarlık Rusya'ya yardım götüremediler ve orada halk ayaklandı. Krallıkla yönetilen Çar sülalesiyle yönetilen Rus devleti yıkıldı. Yerine Ekim devrimiyle ya da Şubat devrimiyle Sovyet Rus Devleti dediğimiz Komünist Rus Devleti kuruldu arkadaşlar. İtilaf devletleri önemli zırhlı gemilerini kaybederek Çanakkale'den geri çekilmek zorunda kalmışlardır diyeceğiz arkadaşlar. Bir başka soru, Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra başlayan işgaller karşısında Mustafa Kemal Paşa'nın almış olduğu önlemler nelerdir? Bunu açıklayın diyor arkadaşlar. Şimdi Mondros Ateşkes Antlaşması 30 Ekim 1918 tarihinde Osmanlı Devleti'nin Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildiği barış görüşmelerinin sağlanabilmesi için yapılan bir ateşkes antlaşmasıydı. Şimdi Mustafa Kemal onun mevcut görevinden istifa etti. Yani Yıldırım Orduları Grup Komutanıydı Suriye civarında. İstifa etti ve İstanbul'a geldi. İtilaf devletlerinin donanmasına bakarak onlara şöyle fısıldadı aslında. Geldikleri gibi giderler. Ki nitekim de öyle olacak arkadaşlar. Ordunun terhis edilmemesi gerektiğini savundu. Yani Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddelerinden biri Osmanlı ordusunu terhis edecek. Yani orduyu bırakacaktı. Mustafa Kemal buna karşı geldi. Haksız işgallerin protesto edilmesi, mitinglerin yapılmasını sağladı ve Samsun'a çıkarak Anadolu'daki milli direnişi ne yaptı arkadaşlar? Başlattı diyeceğiz arkadaşlar. Şimdi sırada test sorularımız var sevgili gençler. Birinci ünite değerlendirmenin çoktan seçmeli dediğimiz sorulara bakalım. Birincisi, Mustafa Kemal ile ilgili yukarıda verilen kronolojik zaman sıralaması demek. Hangisi doğrudur diyor arkadaşlar. Şimdi burada bir bakıyorum ilk başta hangisini yaptı? Şimdi bakın şöyle bir bakabiliriz. İdadi lise demekti. İstanbul Harp Okulu liseden sonraki aşaması. Selanik Askeri Rüştiyesi, Rüştiye Ortaokul demek. Sofya Ateşe Militerliği, bu da Ateşe Militerlik yani Büyükelçinin askeri danışmanı, uzmanı anlamında. Şimdi burada ilk hangisini yaptı? İlk ortaokula gitti arkadaşlar. Yani askeri rüştiyeye gitti. O zaman sorumun başı ne olacak burada gençler? 3 ile başlayacak. Aslında cevap çıktı ama devam ediyoruz. Ortaokuldan sonra liseye gidiyoruz bugün de. Yani rüştiyeden sonra idadiye gitti. 3'ten sonra 1 gelecek. Sonra lise bittikten sonra da İstanbul'daki Harp Okulu ve Harp Akademisi'ne gitti. Burada Harp Okulu var. O zaman bunu yapacağız. 2'yi alacağız. Sırada 2 var ve en sonunda Sofya'daki Ateşe Militerlik askeri uzmanlık görevine atanmıştır diyeceğiz arkadaşlar. Yani sorumuzun cevabı E şıkkıdır diyoruz arkadaşlar. 2. Aşağıdakilerden hangisi Mustafa Kemal'in öğrenim gördüğü okullardan biri değildir diyor arkadaşlar. Şimdi Selanik Askeri Ortaokulu yani Rüştiyesi'nde gördü. Manastır'daki Askeri İdadi Lise'de gördü. İstanbul Harp Okulu'nda, İstanbul Harp Akademisi'nde de gördü. Şemsi Efendi İlkokulu'nda da gördü. Mahalle Mektebi'nde de gördü. Fakat Sofya İdadisi'nde öyle bir şey yok arkadaşlar. Burada Mustafa Kemal eğitim görmemiştir. Sofya'da ateşe militerlik yani askeri uzmanlık görevi Yapmıştır. O mesleğe geçtikten sonra, yani oradaki Sofya İdadisi'nde okumamıştır. Üçüncü soru. Mustafa Kemal hakkında aşağıdakilerden hangisi ulaşılabilir? Yukarıda bir bilgi vermiş. Hemen okuyalım. Mustafa Kemal'in doğduğu ve çocukluk yıllarını geçirdiği Selanik'te nüfusun çoğunluğunu Türkler oluşturmaktaydı. Ancak şehirde Türklerle birlikte Rum, Sırp, Bulgar, Yahudi, Ermeni, Boşnak ve Arnavut gibi farklı milletlerden de insanlar vardı. O zaman kesinlikle burada çok kültürlü bir yapıdan bahsediyor. O zaman hemen ben A şıkkındaki çok kültürlü bir ortamda yetişmiş bu sorunun cevabı. Yani yukarıda Selanik'in kozmopolitik yapısından bahsediyor arkadaşlar. Cevabımız Adana diyeceğiz. Dördüncü soru. Bu durum Mustafa Kemal'in kişilik özelliklerinden hangisine örnek olarak gösterilebilir? Mustafa Kemal annesinin karşı çıkmasına rağmen Selanik Askeri Ortaokulu'na rüştiyesinin sınavlarına katıldı. Sınavda üstün başarı göstererek okula girmeye hak kazandı. Ya adam karar vermiş, karar. Annesi dini bir okula gidip orada eğitimini alsın diyor ama Mustafa Kemal diyor ben asker olacağım diyor. Karar vermiş ve annesinin karşı gelmesine rağmen girmiş o sınava ve başarı göstermiş. O zaman burada hangi özelliğini biz ortaya çıkartabiliriz? Kesinlikle kararlılığını arkadaşlar. Dördüncü sorunun cevabı Ceyhan diyeceğiz. Beşinci soru. Mustafa Kemal Çanakkale Savaşları'ndan sonra hangi cephede görev almıştır arkadaşlar? Mustafa Kemal Çanakkale Savaşı'ndan sonra Kafkas cephesinde görev almıştır diyeceğiz. Zaten şunu da bilebiliriz. Mustafa Kemal Birinci Dünya Savaşı'nda bir Çanakkale cephesi, iki Kafkas cephesi yani Doğu cephesi, 3 Suriye Filistin cephesi yani Yıldırım Orduları Grup Komutanı olarak. Kafkas cephesinde de arkadaşlar Muş ve Bitlis'i düşmandan geri almıştır. Bunu biliyoruz. Cevap Bartın. Altıncı soru. Osmanlı Devleti 1. Balkan Savaşı sonunda aşağıdakilerden hangisini imzalamak zorunda kalmıştır? Yani 1. Balkan Savaşı'ndan sonra Osmanlı bir tane antlaşma imzalıyor. O da Londra Ön Antlaşması'dır. Yani sorunun cevabı Denizli, direkt bilgi sorusu arkadaşlar. Şimdi 7. soru. Birinci Dünya Savaşı sırasında Almanya İngiltere'nin sömürgeleriyle bağlantı kurmasını engellemek amacıyla diyor, hangi cephenin açılmasını sağlamıştır diyor arkadaşlar. Şimdi bizim bakın deminki sorulardan bir tanesinde de aslında bu geldi. Şurada Kanal cephesi dediğimiz Süveyş Kanalı cephesinin açma sebeplerimizden bir tanesi Osmanlı olarak Mısır'ı geri alabilmek İngilizlerin elinden. Müttefikimiz Almanya'da bize diyor ki Mısır'a saldırın Kanal cephesinden, böylelikle İngiltere'nin sömürgeleriyle de bağlantısını ne yaparız? Süveyş Kanalı aracılığıyla keseriz diyor. Yani hem Mısır'ı alabilmek hem Almanya'nın teşvikiyle biz Kanal cephesini açmışızdır. 7. sorunun cevabı Denizli arkadaşlar. 8. soru. İtilaf devletlerinin güvenliklerini tehdit edecek durum olduğunda herhangi bir stratejik noktayı işgal hakkına sahip olduğundan ilk defa bahseden antlaşma. Arkadaşlar bu Edirne'deki Mondros Ateşkes Antlaşması'nın kaçıncı maddesidir? Aha, kocaman da yazıyorum, 7. maddesidir.
25 maddelik Mondros Ateşkes Antlaşması'nın 7. maddesi İtilaf devletlerinin güvenliğini tehdit eden bir durum olursa istedikleri noktayı işgal edebilecekler. Yani adamlar Osmanlı ülkesini ne yapacaklar burada? İşgal etmek için bize antlaşma imzalatıyorlar ve 7. madde çok tehlikeli arkadaşlar. Bu soruda Mondros'un 7. maddesini bize vermiştir diyeceğiz. Ve 9 ve sonuncu soru arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ittifak devletlerinin, yani Osmanlı, Avusturya, Macaristan, Almanya ve Bulgaristan ittifak bloğunun imzaladığı ateşkes, yani Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildikleri ateşkes antlaşmalarından biri değildir? Bunu genelde herkes şöyle kodlar arkadaşlar. Semaver diye kodlar. Semaver. Yani S'si burada Selanik ateşkesidir. Burada Willigosti bunun W'sidir. Yani Semaver'in. Pardon. Semaver burada M harfi yapacaktım, özür dilerim. Mondros ateşkesidir Osmanlı'yla. Şuradaki VW olarak Willigosti'dir. R de Rothendos ateşkesidir. Yani burada Londra ateşkesi diye bir şey söz konusu değildir arkadaşlar. Burada semaver diye kodlaması yapılır. Yani Selanik ateşkesi, Mondros ateşkesi, Willigusti ateşkesi ve Redhondes ateşkesi, bunlar Birinci Dünya Savaşı'nı kaybeden ittifak devletlerinin imzaladığı ateşkes antlaşmalarıdır diyerek 12. sınıf Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve ATATÜRKÇÜLÜK dersinin 1. ünite değerlendirme sorularını ders kitabımızın 46, 47 ve 48. sayfalarındaki soruları burada beraber cevapladık arkadaşlar. Okullar açıldığında yapacağımız sınavlarda buradan sorumlusunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Sevgiyle kalın.